Merhabalar, ben Kerimcan Baysal. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü mezunuyum. yirmi iki yaşındayım. Ee, parkurumuz Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın taşra teşkilatlarını istihdam etmesi üzerine açtığı arama kurtarma tekniker alımı.
Kısacası AFAD diye biliyoruz değil mi?
Evet, AFAD alımı diyelim. Parkurumuz e, kağıt üzerinde ya da görüntüde kolay gelebilir ama gerçekten kondisyon isteyen bir parkur. Tabii e, P O M'e benzeyen parkur ama gerçekten kondisyon istiyor, zor.
Evet. Neler vardı parkurda?
Parkurumuzda başta slalom var. Daha sonra e, şu an temsil yapabildiğimiz tünelimiz var. Tünelde sağlık topumuz var. Onu taşıdıktan sonra e, renkli toplarımız var yine. Onu e, gerçeğini yapamadık hani temsilen. Daha sonra sekiz metre merdivenimiz var. Merdiven e, dört katlı merdiven. Apartman tarzında çıkılıyor. Daha sonra en, en üst katta beş kiloluk bir ağırlığımız olacak. Onu yukarı çekiyoruz. Daha sonra merdivenden sonra e, alt üst engellerimiz var. Orayı da geçtikten sonra on beşer kiloluk e, ağırlıklarımız var. Onları dubalardan e, çevirip getiriyoruz. Daha sonra takla ve denge tahtası. E, onları geçtikten sonra da hemen hemen on metreye tekabül eden bir koşumuz var. Labirent koşusu. Daha sonra da parkurumuz sonlanıyor. Ee, geçerli saniyesi tabii ki tam puan almak her zaman önemli. seksen saniye e, ve tabii altı tam puan olarak geçiyor. Gerçekten zor bir parkur. Hani e, ön lisans ve lisans bölümlerinin e, teknik bölümlerinden alıyor. E, en az altmış K P S S puanı istiyor tabii ki.
Sporda eleme sınırı var mı? Şu sürenin altında yapan
E, yüz on saniye erkeklerde eleme altı.
kadın.
Kadınlarda da yüz on beş saniye diye hatırlıyorum, tam hatırlayamadım ama. Yani yapılabilir.
Sınav belli merkezlerde yapıyor.
Hocalarımızla çalışarak. Nasıl hocam?
Sınavlar belli merkezlerde yapılıyor.
Tabii belirli merkezlerde yapılıyor. Ee, bu mülakatlarımız Samsun'da olacak. Ee, İzmir'de olacak. Ankara vesaire olmuyor. Yani bu şekilde kendine güvenen, e, bölüm şartlarını ve diğer e, belli şartları taşıyanlar başvurabilir.
Katılan bütün arkadaşlara
Hocalarımız da, hocalarımız da elinden geldiğince yardımcı oluyor zaten. Teşekkür ederim herkese.
katılan bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Başarılar dileriz.
Peki biz de sana başarılar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun hocam.